Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda arkadaşım Nazif var. Benle çok iyi arkadaşız. Şimdi onunla beraber Roblox Ultra Güç Tycoon oynayacağız. Evet Nazif, girmeni bekliyorum. Senden joinleneceğim de başka türlü giremiyorum.
Tamam. Girdim.
Evet arkadaşlar, şimdi oyun, oyunumuza giriyoruz. Nazif başlangıçta beni beklesene.
Tamam, bekliyor.
Evet arkadaşlar, şu an arka, arkadaşım yan, yanımda.
Ben şu yeşilliğe gidiyorum.
Hmm, tamam.
Sen oraya gittin.
Şimdi acaba özelliğimiz ne olsun?
Hmm.
Evet arkadaşlar, ben öfke oldum. Nazif ne olacak acaba? Arkadaşlar internet gitti. Hı. Johnny işte. Ya tıklayalım. Nazif de it, o, it olmuş. Oyunda öyle bir şey varmış. Nazif ben oyuna yeniden giriyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, karşımızda gördüğümüz Nazif'in mekanı. Şimdi biz yeni mekan oluşturacağız yeniden. İnternetimiz gittiği için. Ve, ve oluşturduk. Ben yeni öfke olmak istiyordum. İstedim o yüzden. Neyse şimdi para kasalım. İlk genimizi aldık. yüz ellilik. Böyle para kasıp geleceğiz.
Şu Eymen sen benim yerime bak.
Evet arkadaşlar. Çok güzel ilerliyoruz. İkinci bölüm için bu videoya elli like atma, atma, atmalısınız. İkinci video için elli like.
Para kasıyor.
Hmm.
Ben de Eymen'in yanına gidiyorum. Senin üstünde bir şey deneyebilir miyim?
Deneme Nazif.
Dur bir.
Çok
Sen de ben de bir kere dene.
eksi mi canın gidiyor senin.
Oo. Senin yanına gitmem çok işime yaradı. Roblox.
Eyvah. Arkadaşlar mekanıma başka birisi girdi. Ve onu öldürdü. Şimdi benim daha çok para kazanmam için üçüncü genimizi almamız lazım.
Ben dördüncü genimi aldım.
Evet, para kasıyoruz şu an. Bekleyelim, bekleyelim. Şu an iki bin iki yüz elli beş paramız oldu. Duvarlarımızı kuralım diye hiç kimse giremesin arkadaşlar. Evet. Duvarlarımız hazır. Şimdi ikinci zeminimizi oluş oluşturmak için bekliyoruz.
Kesinlikle hiç kimse giremiyor. Ben savaş için gelmedim buraya.
O zaman çıkacaktım buradan. Ay o zaman gelmeyecektim buraya. Evet arkadaşlar, Nazif'i öldürdük, acaba nasıl durumda? Girebileceğini düşünmüyorum.
Arkadaşlar şu an hiç kimse mekanına giremez. Nasıl bir gelip denesene giriliyor mu diye. Eyvah. Saldırıya uğradık arkadaşlar. Siz de duydunuz mu? Artık ve gel lan buraya. Nazif. Kimse kurtaramaz Nazif.
Ben girip gene çıkacağım ya.
Neyse arkadaşlar. Biz şey yapalım.
Ben daha önde oldum.
Oyunumuza de devam edelim. Nazif oyundan çıkıp yeniden girecekmiş. Evet arkadaşlar, oyun şu an hala devam ediyor. Acaba nasıl bir oyun olacak? Çok heyecanlandım şimdi.
Demek ki yerime gideyim. Koş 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 koş. Kimse bak. Kimse bakmazsa. Hayır hayır hayır.
Evet arkadaşlar.
Hayır. Hayır.
Nazif için Nazif'in mekanının yerini kapması için ona yardım ettim. Acaba bana bir şey bir şey boş borçlu olmuş mudur? Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Nazif gelişmesine baksın. O arka Nazif şuna bak, hızlı, çok hızlı gidiyor. Ya. Sen kimin hangi arkadaşımın arkadaşımın mekanına nasıl girersin? Ya. Ya. Evet, Nazif'in mekanını kurtardım ama biraz ona zarar verdim. Nazif de lanetli olmuş arkadaşlar.
Çok az verdim.
Neyse biz devam edelim oyunumuza arkadaşlar. Paramız hızlıca kasılıyor. Evet Nazif, sen hala duvarları mı yapıyorsun?
Baştan başladığım için.
Hmm, tam, tamam.
Neyse arkadaşlar. Biz devam edelim. Paramız bayağı iyi kasıyor. Ve paramız on bir bin oldu. Bunu da aldık. Biraz sonra on sekiz bin on sekiz bin lira aldık. Bütün genleri tamamlayacağız. Ve ikinci kata geçeceğiz. Neyse paramızı paramız burada kasılsın. Biz de gidip başkalarına yardım edelim. Yani başkalarını öldürelim. Yardım edelim diye demeyelim. Selamun aleyküm kardeş. Nazif nasılsın?
İyiyim.
Şimdi seni bir kere öldürebilir miyim? Yani bir gün deneyebilir miyim senin üstünde?
Bekle.
Yanlışlıkla oldu, pardon. Gücümü gösterdim. Görüşürüz diyecektim, öldüm.
Hmm.
Arkadaşlar Nazif S A diye birisi saldırıyor, hızlı olmamız lazım.
Ee, selamun aleyküm. Kaç.
Nazif kim sataşıyor? Oğlum. Nazif gel gel, kapıyı açacağım. Gel. Oh. Benim paramı alamıyorsun burada ama istersen özelliklerimi alabilirsin. Azıcık burada dur. Korun.
Bir kere deneyeyim mi eşyalarını sende?
Burada korun. Evde ne?
Oo, bu yirmi vuruyor.
O eksi yirmi can veriyor. Burada, of, çok fena canım gitti.
Hemen buna göster.
Neyse arkadaşlar.